Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Marmara sunucusuna 220 wonla tekrardan başlıyoruz. Öncelikle şöyle bir açıklama yapayım. Neden bırakmıştım? Bilmeyen arkadaşlar için şöyle anlatayım. Ben matematik bölümü okuyorum ve matematik bölümünün dersleri gerçekten inanılmaz derecede zor. Bir seçim yapmam gerekiyordu. Derslerim mi, videolar mı, derslerim mi, videolar mı? Ben derslerimi seçtim ve o yüzden YouTube'u bırakmıştım. Şimdi neden tekrardan başlıyorum derseniz, uzaktan eğitim olduğu için biraz daha rahat şu anda. Daha rayına sokabiliyorum işleri, daha kolay oluyor. Ondan dolayı tekrardan başlama kararı aldım. İkinci sorumuz ise neden simya videosu gelmiyordu? Bıraktığımda demiştim ki yeni bir simya videosu gelecek. En son bırakırken her şeyi böyle simyaya basacaktık. Mükemmel simyalar vesaire deneyecektik ki denedik de aslında bunu. Fakat ben bırakmadan önce son canlı yayınlarımda da diyordum. Bilen arkadaşlar vardır. Ben yeni bilgisayar alacaktım. Yeni bilgisayarım sipariş etmiştim daha doğrusu. Yeni bilgisayarım geldi. Eski hard diskimi taktım fakat yeni bilgisayara Windows 10 kurarken formatı sadece C'ye atacaktım fakat format C ile D'ye birden atıldı ve benim bütün videolarım D'deydi ve ondan dolayı simya videosu da gitti. Yeni bir video gelmedi ama yapacak bir şey yok artık, sağlık olsun. Öyle başlayamadık ama ileride elbette tekrardan deneriz. Şu anda tam zamanlı olarak tekrardan videolara başlıyoruz. Bakalım, hadi hayırlısı olsun, hadi videoya geçelim. Şimdi şöyle bir 98 won, hani neredeyse 100 won diyebiliriz. 100 won kenara atıyorum. Bu 100 won'la ne yapacağız? İleride Zodiac silahımı, böyle çok güzel bir Zodiac silahını bununla alacağım. Buradaki 98 won'u böyle ucuz bir şeyler gördüm veya toplu sandık vesaire stoklamam gerektiğinde bu paradan stoklayacağım. Burada kalacak. Çok güzel planlarımız var ileriye doğru. Onun için bu parayı bu çara bıraktım. Bu parayı kesinlikle bu çarda ellemeyeceğim. Bu çardaki 120 won'lara devam edeceğiz. Bu 120 won'u ne yapacağım derseniz aklımda güzel fikirler var. Bir tane lonca açacağım. 61 levellik böyle idarelik bir çar yapacağım ve bu çarla 70 tane lonca için çar kasacağım. 40 level çarlardan hem efsunları kullanırız hem de zaten bir ay sonra bize bu lonca yazılardan nereden baksanız bir 200 won para getirecek. Çok güzel para gerçekten. Hazır böyle yeni başlamışken diğer çarlarla uğraşmayıp ilk bu lonca işini halletmek istiyorum. Hem zaten bir ay gibi bir sürede anca yazı geleceği için bu süreyi ne kadar erken başlatırsak bizim için o kadar iyi olacak. Onun için bu 120 won'la 61 levellik bir çar dizeceğiz. Şimdi şöyle çara bir tane 50 ep kuponu aldım. Bu 50 ep kuponunu kullanacağız. Hem bize bir ticaret camı lazım, hem de onun yanında bir binek alacağız. Şuradan şöyle bir tane maviş beri alıyorum. %15 canavarlara karşı güç ve HP veriyor. Bizim işimizi gayet de görür. Bunun yanında bir tane de ticaret camına ihtiyacımız var. Şöyle ticaret camı da markaya dönüşmüş. Gerçekten güzel olmuş. Şöyle bir tane de ticaret camı aldım. Bunlar bizim işimizi şimdilik görür.
Şöyle o zaman bu video biraz bir şeyler deneyelim. Simya videosu gelmedi ama en azından bu video böyle küçük bir şeyler bile olsa deneyelim. Şöyle 12 tane antika yeşim aldım. Bu yeşimleri üste atalım bakalım. Böyle bir mitsi 6'da 6 yakalarsak vesaire çok güzel olur. İlkini attım. Bir tane efsanevi aldık. Çok güzel. Şöyle ikinciyi attım. Bir efsanevi daha aldık. Üçüncü yapıştırdım. Bir efsanevi daha. 4'te 4. Çok iyi. Beşinci gelir mi? Beşinci de yandı. Şöyle 6'yı deniyorum. 6. da yandı. Bari sen geç. Hop. Bu da yandı. Yapacak bir şey yok. 4 tane efsanevimiz var. Efsun olarak bunlarda güzel bir şey yok. Şöyle buradan bir güzel bir mitsi istiyorum senden. İlkinin geçmesi çok önemli. Şöyle ilkini yapıştırdım. İlki mitsi çok güzel. İkinciyi de deniyorum. Hop. İkinci de mitsi. Harika. Şöyle efsunlarına bakalım. Max HP HP üretimi. En azından bir çift HP olması lazım. Çift HP HP yenileme. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Tam 6'da 6 değil. HP absorbe olsa 6'da 6'ydı ama bu da gerçekten çok güzel fiyatları gider. Güzel bir karımız var burada. Tam ne kadar bilmiyorum ama çok güzel karımız var. Şöyle biraz yeşimlerin fiyatlarına baktım. Bizim yeşimimiz gibi bir yeşim yok. Benzer var. Şöyle çift HP HP üretimisi var 14 won'a. Ondan daha ucuz da böyle çift HP'li yok. Bunu da tahminen öyle bir şey edeceğini düşünüyorum. Belki birkaç won daha az veya daha fazlaya da gidebilir. Ama yani buradan gerçekten çok güzel karımız var. Atmalıkları da 510 M. Ben antikaların tanesine 1 won vermiştim. 1 won buradan desek, 5 won buradan, 6 won. Hadi buna da 13 won desek 19 won. 7 won buradan çok güzel kar ettik. Gayet güzel abi. Şimdi elimde şöyle 8 tane artı 7 cennetin gözü bilezik var. Bakalım buradan kar edebilecek miyiz? Bunların tanesini 25M'den aldım. Artı basmaları zaten para değil. Şöyle bunları deneyelim bakalım. İnşallah buradan bir tane artı 9 çıkarabiliriz. Şöyle bir tane artı 8 aldık. Çok güzel. İkinciyi deniyorum. İkinci yandı. 4 tane artı 8 alsak çok iyi olur. 2'de 2 çok güzel. 3'te 3 değil aslında. 4'te 3 bayağı iyi. 5'te 4 harika. 6'da 4. Hadi oğlum 7'de 5 olsun. 7'de 5. 8'de 6 gelir mi? 8'de 6 gelmedi. 5 tane artı 8'e geçirdik. Çok güzel. Buradan inşallah bir tane artı 9 alabiliriz. Şöyle deniyorum artı 9'a. İlki yandı. İkinciyi deniyorum. Hadi oğlum sen geç. İkinci de yandı. 3'te 2 atmamız lazım. Veya 3'te 1 de olur. Sıkıntı yok. 3'te 1'de de kârdayız ama 3'te 2 olursa mükemmel olur. Şöyle artı 9'a denedim. Bir tane artı 9 aldık. Çok güzel. 3.5 won geldi. Buradan bir tane daha alır mıyız be? Bir tane daha denedim. Bir tane daha geldi. Harika. 7 won oldu. Sonuncuyu deniyorum. Sonuncu da geçti. 3 tane artı 9 aldık. Mükemmel.
10.5 won. Şurası 10.5 won. Ben toplasan 250 maksimum 270 M verdim. Harika abi, çok güzel. Buradan da bir 7-8 won karımız var. Mükemmel oldu valla. Şöyle bir 10 tane de meleğin sandığı aldım. Bakalım bu sandıkları da açalım. Bundan da kar edebilecek miyiz? 210 M verdim toplam buraya. Başlangıç paramıza 97 M şöyle yazalım, unutmayalım. Açmaya başlayalım bakalım. İnşallah kar ederiz. İlkini açtım. 10 M çıktı. Yumurta var mı? Yumurta yok. İkinciyi açtım. Bir 10 M daha. Yine yumurta yok. Üçüncüden 60 M attı. Çok güzel. Yani 60 M'in yanında zaten yumurta beklemiyoruz. Dördüncüyü açtım. 10 M. Beşinciden 30 M. Güzel. 6'dan 40 M attı. Bayağı iyi. Yumurta vesaire yine yok. 30 M attı. 10 M. 40 M. Ve 10 M attı. 97 M ile başlamıştık. 97 M ile başlamıştık. 250 M çıktı. 40 M karımız var. Çok güzel. Bir de yumurta olsaydı tadından yenmezdi ama sağlık olsun, yine de her türlü 40 M kârdayız. Gayet güzel abi. Şimdi şöyle bir tane zırh buldum. 1500 EP, 15 ateş, 30 STR'li. Ölümcül bizim işimizi gayet görür. Zaten 70 tane çar kasacağımız için 40 levele. Bu çarı da bir 61 levelde bırakacağız. Zaten ondan sonra kendi 100 level çarım var. O çardan devam ederiz. Şöyle bunu 2 won 90 M'e buldum. Ucuz olduğunu düşünüyorum. Korunma taşı falan eklerim ben kendim. Bende bir sürü taş sanadı kitabı var. Şöyle 2 won 90 M'e alıyorum bunu. Şeytan boynuzda yansıtması var. Hani yansıtma çok önemli değil ama en azından bir tık da güzel durur. Hayırlı uğurlu olsun bize. Şimdi şöyle 332 tane elimde gümüş okey sandığı var. 13 won verdim buraya. Bakalım bunlardan kar edebilecek miyiz? Aslında buradan böyle 1 won falan zarar edersek, 1 won 2 won sıkıntı yok çünkü altyapımızı yapmış oluruz. Onun için bize buradan 10 won 11 won çıksa zararda değiliz derim kendimce ama daha üstü çıkarsa karda oluruz. Şimdi ben bunları açayım bakalım neler çıkacak. Şöyle hepsini açtım. 9 tane kuşak çıktı. Bir tane de benim bu hesapta vardı. 10 tane kuşak oldu. 28 tane soylu, 16 tane değerli kor çıktı. Bakalım buradan bir yakut çıkarabilirsek güzel olur. Yakut çıkarsa kâra geçebiliriz. Çıkmazsa çok zor gözüküyor. Şöyle soylulardan açmaya başlayalım. Yontulmuş, yontulmuş, yontulmuş. Ender lazım. Ender Yakut verdi. Gayet güzel. Ender Yeşim, Ender Elmas, Ender Granı, Ender Elmas, Ender Yakut. Bayağı bir Ender verdi üst üste. Güzel. Enderlerden güzel gidiyoruz. Bayağı bir Ender aldık. Şöyle değerleri açalım bakalım. Yontulmuş Safir, yontulmuş Safir, Ender Grena, Antika Yakut çok güzel. Ender Onyx, Antika Yeşim, Ender Elmas. Hadi oğlum biraz daha Antika istiyorum. Antika Yakut ver bir tane daha. Ender Grena, işlenmemiş elmas, Antika Yakut sonuncudan da. Çok güzel 7 won çıktı bile şimdiden. Şöyle diğerlerini üste ben Ender'e kadar getireyim. Ender'de tekrar açarım videoyu. Hepsini üste attım. Şöyle bakalım, deneyelim. Onyx'lerden başlayalım. Buradan bir tane daha Antika Yakut çıkarırsak çok güzel olur. Onyx denedim. Bir Antika Onyx. Çok güzel. 75 emre sanırsam şu an Onyx'ler. Bayağı bir Ender Grena çıkmış. Bir tane Antika aldık. İkinci Antika'yı da aldık.
3'ü alamadık. Gelir misin? Üçüncüyü de aldık. Çok güzel. 150 M de buradan geldi. Safir'i deneyelim. Hadi oğlum sen bir tane alalım senden. Geçmedi. Sağlık olsun. Yeşimi deneyelim. Bir tane antika yeşim verir misin? Çok güzel. Yakut ve elmas kaldı. Şöyle yakuttan bir tane denedim ve çok güzel. Antika yakut aldık. Elmasları da deneyelim. Bir antika elmas. İkincisi gelmedi. Tamam, ikincisini de aldık. Çok güzel. Yani totalde bakacak olursak 2 tane antika elmas aldık. 2 won. 3 tane antika yakut aldık. 10.5 won burası. 12.5 won. 2 tane antika yeşim aldık. Bir tanesi önceden bize vardı. 14.5 won. 3 tane grana 1.5 won'dan 16 won. Bir tane de 10x aldık. 16.5 17 won o civarda bir şey. Gayet güzel. Şu kuşakları da şimdi bir deneyelim bakalım. Bunlardan da bir kişiye özel çıkarırsak çok güzel olur. Geldik Tevavah'tan kardeşimizin yanına. Şuradan bize bir güzellik yapar mısın be? Bize bir kişiye özel verir misin? İlki yandı. İkincisi de yandı. Şu an hiç yanmaması lazım derken bu da yandı. Bari bir 10 emiş çıkaralım temeli olsun derken niye bu kadar yakıyor ya bu? Ne olmuş bunun şansına? Bir tane 5 emiş aldık. Bir 5 emiş daha aldık. Sen de geç. Bu yandı. Bari bir 10 emiş alır mıyız? Bir 10 emiş aldık. Gayet güzel abi. Hani 16.5 won kafadan çıkardık direkt para olarak. Onun yanında da temelimiz vesaire var. Yakut'un temeli var. En azından ender olarak temeli var. Kuşak temelimiz var. Gayet güzel abi. Daha ne isterim ki? Şöyle elimde 10 tane artı 7 Cennet'in gözü kolye var. Bunları da bir artı 9'a kadar deneyelim bakalım. Tanesini 22.5 M'den aldım. Artı basmalarla falan 25 M'e geldi ortalama. Zaten bunun artı basmaları da ucuz. Şöyle bir deneyelim bakalım. Bir tane artı 9 çıkarırsak 3 won. Direkt 50 M kârdayız. Bir artı 8 denedim. Bir tane aldık. Çok güzel. İkinciyi deniyorum. İkinci yandı. 3. 3 de geçti. 3'te 2. Çok güzel. Şöyle ayıralım bunları. Dördüncü yandı. Beşinci. Beşinci de yandı. Hadi oğlum şuradan bir 3 tane daha alırsak mükemmel olur. İlkini alamadık. Bir tane aldık. Çok güzel. Üçüncü geldi. Şurada 3'te 2 atar mıyız? İlki geçti. Çok güzel. 2'de 1. Bir tane yandı. Sen de geçer misin? 5. artı 8 gelmedi. 4 tane artı 8'imiz oldu. Bunları da bir artı 9'a deneyelim bakalım. Bir tane geçerse direkt kârdayız. Şöyle artı 9'a denedim. İlki yandı. Hadi oğlum sen geç. Hop. Bir tane daha yandı. Serisinden bir tane daha patlattım. Bu da yandı. Sen geç bari. Sen geç. Bu da yandı. Bu sefer zarar ettik. Yapacak bir şey yok yani. Bu video çok kâr ettik. İlk defa zararımızı ettik. Sağlık olsun.
Şöyle zırhımızın taşını çıkardım. Bunu bir korunma taşı ekleyelim bakalım. İnşallah da tek tek geçiririz. Şöyle deniyorum. Bakalım geçti mi? Yandı. Bir daha deneyelim hemen. Bakalım şimdi geçecek mi? Bir daha attım. Bu sefer geçti. Full art 4 taşlı oldu. Gayet güzel. Şöyle şimdi 10 tane de Hydra'nın sandığı aldım. Çok fazla şey deniyoruz şu anda. Riske falan giriyoruz ama hem kar ediyoruz hem de ilk videoyken böyle biraz elimizde para varken denemek istiyorum açıkçası. Zaten bu oyunu zevk için oynuyoruz. Bari zevkimizi alalım. Tabii ki de mantıklı bir şekilde harcamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Şöyle seri seri açmaya başlayalım bakalım. İlk üçlüyü açtım. Bir şey çıkmadı. Bir büyülü metal alırsak çok güzel olur. Kötü ruh çıktı. Kötü ruh da güzel. Tanesi 15 hem bunların. Hydra'nın yüzüğü atma. Hydra'nın yüzüğü atma kesinlikle. Satamıyoruz, edemiyoruz. General parşömen çıktı. Bir büyülü metal istiyorum. Büyülü metal hala göremedik. Bari kötü ruh vesaire de ver yanında. En azından onlardan bir şeyler çıkarmaya çalışalım. Son sandık, kutsama kağıdı, zihin taşı testi ve rastgele sandığı. Bir şey çıkmadı. Demek ki bizim şansımız bitmiş. Daha da bir şey denemeye çok fazla gerek yok. Bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.